Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kırk ikinci sayfayı okumuştuk bundan önceki dersimizde. Bu derste de bu ayet-i kerimede geçen, bu, bu ayetlerde daha doğrusu bu sayfada geçen bu ayet-i kerimelerdeki malumattan haberdar olacağız. Kısaca kardeşlerim bu sayfada ne anlatılıyor? Özet olarak şöyle hemen izah edeyim. Başlangıcında Allahu Teala kendisinin inananların dostu, velisi olduğunu, ondan sonra tağuttan bahsediyor. Yani kendi beyan ettiği bu hakikatlerin dışında olan yolların efendim bozuk olduğunu, onların karanlıklara insana ulaştıracağını ve onların ebediyen efendim e, bakın ashabun nar buyuruyor, cehennem ashabı olduklarını beyan ediyor ve orada devam daimi kalacaklarını beyan ettikten sonra hemen kardeşlerim burada bakın burada şu İbrahim Aleyhisselam'ın e, Nemrut'la olan mücadelesi anlatılıyor. Bunları işleyeceğiz. Burada da en son ayet-i kerimede de tefsirlerin ifadesiyle burada bir zattan bahsediyor ki bu Uzeyr Aleyhisselam, kuvvetli ihtimalle müfessirlerin izahına göre bir kariyeye giriyor ve Allahu Teala'nın ölüleri nasıl dirilteceğini kendince soruyor. Sonra Rabbül Alemin onu yüz sene ölü bırakıyor. Sonra diriltiyor. Bakın sümme ba'asehu, sonra onu diriltti buyuruyor. Sonra devam ediyor. Allahu Teala ona yiyeceğine içeceğine bakmasını, sonra himarına, eşeğine bakmasını ve onları özellikle bu himarın, eşeğinin nasıl diriltildiğini burada anlatıyor. En sonunda da o zatın buradaki ifadesiyle sayfa bitecek. İnşallah takip edin, çok istifade edeceğinizi umut ediyorum. Belki bu derste sayfanın hepsini bitiremeyebiliriz ama kısaca şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Bu dersleri takip ederseniz özellikle mana hususunda bilgimiz olursa kendi dinimizi, bu yüce dinimizi ayet-i kerimelerin ışığında inancımızı, amelimizi daha efendim kamil hale getirmiş oluruz. Rabbim bizleri bu yolda daim eylesin diyelim. Hemen başlayalım ilk ayet-i kerimeyle kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyullezine amenu. Allah azze ve celle inananların velisidir. Yani dostudur. Rabbül Alemin bütün müminlerin dostudur. Fakat bu amenu kelimesi üzerine biraz duracağız. Amenu iman ettiler demek. İnandılar. İnanmak üzerine konuşacağız biraz.
Kardeşlerim, inanmak ta ki ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bu her ikisinin arasında gönderilmiş olan bütün peygamberlerin iman esasları, insanlara tebliğ ettiği, anlattığı, Allahu Teala'nın istediği inanç aynıdır. Hiçbir değişiklik yoktur. Yani ameli hususlarda farklılık vardır. Peygamberlerin tebliğ ettiği şeriat farklılıkları vardır. Ama inanç hususları hep aynıdır. Hiçbir zaman değişmemiş ve değişmeyecek. Onun için bir mümin, mümin zaten inanan demek. Neye ve nasıl inanacağını mutlaka bilmesi gerekir. Bu derslerimizde özellikle kardeşlerim bu Bakara suresinin, bu okuduğumuz şu anda Bakara suresini okuyoruz bakın. Yaklaşık bir beş on sayfa sonra Âmener Rasulü kısmı gelecek son ayetlerinde. Orada bu iman esaslarını size aktaracağım. Ama kısaca bunu bilmenizi istiyorum. Allahu Teala bizim dostumuzdur. Fakat biz eğer Allahu Teala'nın istediği gibi inanırsak o zaman Rabbimizin bize yardım edeceğini zaten kendisi beyan ediyor. Devamına bakalım. Yuhricuhum, onları çıkartır. Kim onlar? Hüm zamiri. Bakın hüm zamiri onlar diyor. Onlar kim? İnananları çıkartır. Arapça derslerimizi takip edenler için özellikle söylüyorum. Arapça derslerimiz var. Onlar yaklaşık yirmi yirmi beş ders yaptık. Onlara devam edeceğiz. Şimdi biraz ara verdik. Özellikle böyle fiiller, zamirler, isimler hususunda böyle kısa kısa bilgiler de aktaracağım. Yuhricu demek ifal babından bir fiildir bu. Fiili muzaridir. Bakın biz Türkçe'de kullandığımız öyle kelimeler var ki aslı Arapçadır. Mesela bu kelime de Türkçe'de kullanıyoruz. Mesela ihracat diyoruz. İhraç diyoruz. Bunlar Arapça kelime. Haraca kökünden geliyor. Ahraca yuhricu ihracan. Yani çıkarttı demek. Demek ki ifal babından fiili muzariymiş. Yuhricu çıkartır. Buradaki manası çıkartır fiili muzari olduğu için. Kimi çıkartır? Hüm, onları, o inananları çıkartır. Nereden? Mine zulümat, karanlıklardan çıkartır. Bu min de dendan manası veriyor. Bu çoğul bir kelime, karanlıklardan çıkartır. Peki nereye çıkartır? Bakın ilen nur, nura çıkartır. Bu müfret bir kelime ama bu cemi. Küfrün karanlıkları çok çeşitlidir ama nur bir tanedir. O da sırat-ı mustakim olan dosdoğru yol, İslam yoludur kardeşlerim.
Evet, sonra ayet-i kerime devam ediyor. Burada da وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, o inkar edenlere gelince evliyâuhumut dağut. Onların, bu kafirlerin, inkar edenlerin e, evliya dediği velileri, velisi kimdir? Et-dağut. Dağuttur. Dağut şeytan ve adamlarının tamamına verilen isimdir kardeşlerim. Bir tarafta Allahu Teala, bir tarafta şeytan ve adamları var. Bu dünya kurulduğundan beri bu mücadele hep var, hep var olacak. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin bu ehli küfrün tehlikelerinden. Peki bakalım ne buyurdu Rabbimiz? Yuhricunehum, onları diyor çıkartıyorlar. Yuhricunehum, onları çıkartıyorlar. Nereden? Minen nuri ile zulümat. Nurdan, hakikat yolundan karanlıklara çıkartıyor. Tam tersi. Allahu Teala karanlıklardan nura çıkartıyor. Bu zalimler ise ne yapıyor? Tam tersini yapıyor. Ulaike, işte onlar var ya, ashabun nar, onlar cehennem ashabıdır. Hüm, onlar fiha, o cehennemde halidun, ebedi kalacaklardır. Kardeşlerim, bir insan imansız ölürse, bir insan küfür üzere ölürse, cehennemde ebediyen kalacaktır. Şöyle düşünse bir insan, belki Allah Erhamur Rahimindir. Allahu Teala Rabbimiz Erhamur Rahimin ne demek? Acıyanların en acıyıcısı, acıyanı. Belki kuluna merhamet eder de işin sonunda onları da çıkartır diye düşünse insan Müslüman olmamış olur. Evet kardeşler, böyle hakikat bu. Peki ebedi cehennemde kalacaklar var. Bir de belli bir zaman cehennem azabını yaşayacak kullar olacak. Günahkar müminler, Müslümanlar. Onlar da en sonunda o cehennemden çıkartılacaklar kardeşlerim. Neticede iki grup olacak. Bir cehennem ehli, bir cennet ehli. Rabbim cümlemize cennetini ve cemalini ikram eylesin diyelim. Şimdi geçtik öbür ayet-i kerimeye. Kısa kısa anlatıyorum. Bakın kardeşlerim, burada da Elem tera, görmedin mi? Peygamber Efendimiz'e buyuruyor, bize de duyuruyor Rabbimiz. Kimi? İlellezî. O kimseyi ki hacce İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'la çekişen, mücadele eden kimseyi görmedin mi diyor Rabbimiz. Kim o, ki, o, ki, o kişi? Nemrut kardeşlerim, Nemrut. Tefsirlerde bu uzun uzun anlatılıyor. Peki ne hususta çekişme içine girmiş İbrahim Aleyhisselam ile?
Fi Rabbihi, Rabbi hususunda, yani Allahu Teala hakkında, Rabbül Alemin hususunda Nemrut İbrahim Aleyhisselam'la bir mücadele, bir çekişme içine girmiş. Şimdi bakın ayet-i kerimeye. Ne için böyle yapmış? En atahullahul mülke. Allahu Teala Allahu Teala ona mülk vermesi sebebiyle, bu mülk verdiği için Rabbimiz bu gibi kafirlere, Nemrut gibi, Firavun gibi efendim insanlara imkan ve mülk veriyor. İmtihan gereği onlar da bu mülkün altında eziliyorlar ve bu hadise tefsirlerde şöyle anlatılıyor. Nemrut kendisini kendi yaşadığı zamanda insanlara öyle kabul ettirmiş ki ben kimim diyor, herkesten aldığı cevap sen bizim Rabbimizsin diyorlar insanlar. İbrahim Aleyhisselam'a da gelmiş, soru sormuş İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'a Nemrut soruyor. Hani ben kimim, ben senin Rabbinim cevabı evet almasını beklerken İbrahim Aleyhisselam bakın burada ne diyor? Tefsirde yazıyor bu konu. Yani şimdi bu anlatacağım devamındaki ayetin şu kısmının evvelinde diyor bir soru var. Nemrut bir soru sormuş. İz o vakit gale İbrahimu. İbrahim Aleyhisselam dediği vakit. Ne demiş İbrahim Aleyhisselam? İşte onun o sorusuna cevaben diyor böyle dedi. Tefsirde geçiyor. Rabbiyellezî, benim Rabbim öyle bir zattır ki o yuhyi ve yumit. Benim Rabbim sen değilsin demek istiyor. Benim Rabbim diriltir ve öldürür. Yuhyi diriltir ve yumit öldürür. Dirilten ve öldürendir benim Rabbim diyor. Kim söylüyor bu sözü? Kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam söylüyor. Bunun üzerine kâle, bu sefer Nemrut dedi ki, ne dedi? Ene uhyi ve umit, ben de diriltirim, ben de öldürürüm dedi. Orada efendim hapisten iki tane adam çıkarttırmış, adamlarına emretmiş. Demiş ki şunu öldürün bakalım. O öldürdüğü kişi de suçsuz birisiymiş, onu öldürmüş. Orada suçlu olan birisini, idam mahkumu, onu da serbest bırakmış. İşte demiş bak ben dirilttim ve öldürdüm. Ne var bunda demiş. Yani bunu ben de yapıyorum. Kale, bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam dedi ki, İbrahimu, kale dedi. Kim dedi? İbrahimu. Bakın Arapça Biraz şuradan bahsedelim. Çok kısa bir şekilde. Kale dedi. Bu fiilin manası bu. Kim dedi? İbrahim'u. Bunu ötreli okumamızdaki sebep, bu sözü söyleyen kimse, bunu ötreli okumak zorundayız. Bu da fail oluyor. Bu sözü söyleyenin efendim kim olduğunu nereden anlıyoruz? Şu ötreden anlıyoruz. Bu sözü eğer İbrahim Aleyhisselam söylediyse bunu ne yapacağız? Ötreli okuyacağız. Manayı nasıl veriyoruz? Gale dedi. Kim dedi? İbrahimu. İbrahim Aleyhisselam dedi. Ne demiş bakalım İbrahim Aleyhisselam? Fe innallâhe, şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ye'ti getirir. Neyi? Bişşemsi, güneşi getirir. Nereden getirir güneşi? Minel meşriki, meşriktan getirir. Kardeşlerim, meşrik doğu demek. Güneş nereden doğar? Doğudan doğar. Sabahleyin baktığımız zaman güneş doğu tarafından kendisini gösterir ve oradan doğar. Demek ki bir kelime öğrendik burada. Ne öğrendik? Meşrik. Bir de mağrip gelecek. Bakın mağrip de batı demek. Böyle böyle kelime de öğrenmiş oluruz. Bakın ayeti kerimelerin içinde geçen, yani bunlar bir cümledir neticede. Bu ayetlerin içinde bu şekilde yavaş yavaş hem kelime hazinemiz de genişlemiş olacak. Ufak ufak da böyle Arapçadan bilgi edinmiş olacağız. Yavaş yavaş bir meleke kazanmış olacağız diye ümit ediyorum. Şimdi toparlayalım. İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Allahu Teala güneşi doğudan getirir. Böyle dedi. Fe'ti biha. Hadi bakalım sen de madem diyorsun ki ben de efendim Rabbim diye ortaya çıkıyorsun. Fe'ti biha. Sen de o güneşi getir bakalım. Nereden getir? Minel mağribi. Hadi bakalım sen batıdan getir. Yarın sabah olsun. Bekleyelim, güneş doğudan doğmasın da sen Rab'sın ya göya. Hadi bakalım batıdan getir dedi. Bunu kim söylüyor? İbrahim Aleyhisselam Nemrut'a söylüyor. Bunu söylediğinde فَبُهِتَ kefer, o kafir sus pus oldu, verecek cevap bulamadı kardeşlerim. Sonra tabi tefsirlerde İbrahim Aleyhisselam için biliyorsunuz ki büyük bir efendim ateş yaktı. O kendince İbrahim Aleyhisselam'ı cezalandıracak, cezalandıracak, o ateşe atacak ve yakacak. Sonraki o hadiseyi biliyorsunuz. Onu daha sonra işleriz inşallah. Vallahu, Allah Celle Celaluhu la yehdil kavme zalimin. Zalim olan kavme Allah hidayet etmez.
Zulüm çok farklı bir şeydir kardeşlerim. Zulüm payidar olmaz diye bir söz var. Rabbimiz zalimlerin zulmünden bütün ümmeti Muhammed'i, bahusus mazlumları halas eylesin. Yeryüzünde şu anda el an işlenen zulümler, şu anda öyle zulümler işleniyor ki kardeşlerim, haddi hesabı yok. Sadece Müslüman oldukları için inançlarından dolayı nice Müslümanlara işkenceler, eziyetler, azaplar ediliyor. Şu anda her zaman olduğu gibi Rabbim zalimlerin zulmünden cümle inanan müminleri halas eylesin, kurtarsın diyelim. Evet kardeşlerim, bu Nemrut'un akıbeti ise şöyle oldu. Kısaca onu da izah edeyim. Bu ayet-i kerimeyle bitirmiş olalım. Çünkü ayrı bir konu burası. Ee, ve bununla benzer hemen devamındaki sayfanın başında İbrahim Aleyhisselam'ın burada da bir kıssası var. Aynı şekilde ölülerin nasıl diriltileceği ile alakalı. Bu ikisini olmazsa birlikte işleriz. Bu Nemrut'un akıbeti kardeşlerim, Allahu Teala bir melek gönderiyor e, Nemrut'a iman etmesi için. Fakat o tabii ki reddediyor. Yani Rabbül Alemine iman et deyince benden başka Rab mi var diyor. Bu, bu melek üç kez geliyor buna. Üçüncüsünde geldiğinde bakıyor ki reddediyor. Rabbimiz de emrediyor ona, o meleğe. Ve o diyor ki Nemrut'a, ordularını, adamlarının hepsini hazırla. Hazırla işte efendim. O da bütün ordusunu adamlarıyla birlikte hazır ediyor. Allahu Teala da onların üzerine sivrisinek, sinek ordusu gönderiyor kardeşlerim. Rabbimizin orduları çoktur. Orduları çok Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun. Evet. Ve o sivrisinek, o ordularla, o sineklerle bütün ordunun, bütün insanların bedenlerini öyle yiyorlar ki o sinekler, bir tane insan kalmıyor, hepsi iskelete dönüyor. Sadece Nemrut kalmış. Nemrut da bu tefsirlerin ifadesi dört yüz sene diyor zulmetti. Allahu Teala da o Nemrut'un burnundan içeri bir sinek gönderdi. O sinek burnundan içeri girip beynini kemire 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 tam dört yüz sene azap etmişti insanlığa. dört yüz sene o şekilde ızdırap içinde onu yaşattı Rabbül Alemin azap içinde ve hatta rahatlaması için Nemrut adamlarına kafasına böyle tokmak vurduruyormuş. En sonunda neticede bir tokmakla birlikte geberip gitti Nemrut. Nemrutlar, Firavunlar hepsi öldüler gittiler, geberdiler. Hatta bize ibretlik olsun diye Firavun'la alakalı ayet-i kerime var, onu paylaşmıştık. Ama daha da fazla konuyu uzatmayalım kardeşlerim. Burada kalmış olalım. Rabbimiz şu ayat-ı beyinatın tesirini kalplerimize halk eylesin. Her geçen gün Kur'an-ı Azimüşşan'dan, bu yüce ayetlerden istifade ederek hakiki iman ile yaşamamızı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.